Merhaba, bu videomuzda en kolay yöntemle tek bir linkle E B A harici canlı ders oluşturmayı göstermeye çalışacağım. Bunun için öncelikle Zoom hesabımızı açıyoruz ve E B A'dan da canlı ders, harici canlı ders sayfasına giriş yapıyoruz. Daha sonra şurada New Meeting bölümündeki kenardaki ok işaretini tıkladığımız zaman bizim Use Personal Meeting I D seçili olması lazım. Yani kişisel sabit I D'mizin seçili olması lazım. Bunları yaptıktan sonra şurada Meetings kısmına geliyoruz. Burada bizim bakın personel I D'miz var. Şurada Show Meeting Invitation diye bir seçenek var. İşaretlediğimiz zaman bizim bakın sabit I D'miz, şifremiz ve sabit linkimiz burada gözüküyor. Bu linki ben C T R L C ile kopyalayacağım. Kopyaladım. Geldim E B A harici canlı derse. Harici canlı ders ekle diyorum. diyorum. Buradan daha önce yaptığımız gibi sınıf seviyemizi, tarihimizi ve saatimizi seçiyoruz. Şöyle ben il-, ilerleyen bir saatlerde seçeceğim ki sıkıntı olmasın. İşte dersimizin başlığı bu şekilde girdim. Açıklama girebilirsiniz isterseniz. Ders linki kısmına kopyalamış olduğum linki yapıştırıyorum. Bu benim sabit linkim. Bunu her zaman kullanabilirim. Shift, sabit şifrem de bir iki dört beşti. Bunu da giriş yaptık ve buradan artık biz dersimizi ünite ve konuyu seçerek dersimizi oluşturabiliyoruz. Şöyle öğrencileri listeledim. Öğrenciler geldi. Tabi bu saatte ben rastgele seçtiğim için öğrencilerin farklı bir dersi var. Bundan dolayı kırmızı ünlemler geldi. Normalde öğrencilere bu saatte ders tanımlanmamış olsaydı ben dersleri gönder diyerek bu öğrencilere bu dersi gönderebilmiş olacaktım. Nasıl yaptık? Tekrar edelim. Zoom hesabımızı açtığımız zaman şuradaki New Meeting'in yanındaki ok işaretinden Use Personal Meeting'in seçili olması lazım. Daha sonra Meetings'lere geliyorum. Burada benim kendi kişisel, e, Zoom I D'm, linkim ve şifrem gözüküyor. Şu an sanırım biraz internetimde sorun oluştu. Bundan dolayı çekemedi bilgileri. Burada gelen, evet şu an geldi. Show Meeting Invitation diyorum ve buradan linkimi kopyalıyorum. Farenin sağ tuşu aktif değil. C T R L C ile kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Ee, burada bakın benim passcode'um var. Ee, bu passcode'u da kullanarak E B A harici canlı derse sürekli aynı link ve şifreyle derslerimizi tanımlayabiliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.